Takipçileri, ben Hasan. Bugün değişik bir şey yapacağım. Facebook'ta bir sayfayı reklam etmeyeyim. Hemen buradaki komik fotolara ya birlikte bakacağız. Bir dakika. Doktor akıl hasta. Doktor akıl hastasına sorar. Bir kulağını kessem ne olur? Canım yanar. Ya iki kulağını kessem ne olur? O zaman iyi göremem. Peki ama niçin? Niçin var mı canım? İki kulağını da kesersen gözümü nereye takacağım? ZX'de Karagül'ün dostu. Sınava kopya veren adam. Sayfanın %95'i bilmez. Ben de bilmiyorum şu an. Tek rakibim Polat Alemdar. Futbolcu tartıştığı adam asla. Kim üzdü lan bu kediyi? Kim üzdü lan bu kediyi? Anladım ki biz hiç tatlı değilmişiz. Kız baya tatlıymış lan. Liseliler çok fena geliyor. Devam ediyoruz arkadaşlar, vurgun yerim. Günümüzün iş sahibi olmak. İlkokul, ortaokul, lise, üniversite, iş. Az önce elimi karınca ısırdı. İnşallah karınca adam filan olmam. Sonra işin yoksa gece gündüz çalış. Pıs. Bunu görsem aklıma tuvalet fırçası gelen hepsi burada mı? Burada köpek balığı. Ne var lan? Gülüp de beğenmeyen ayıp eder. Gerçek dostluk budur işte. Şu bak şu. Aha. Görmüyorsunuz ki siz sanki. Hayalimizdeki karpuz. Çekirdeksiz. Retrika, normal kamera. <laughs> Hoca son 5 dakika dediğinde ben. Sarı karpuz ilk defa görenler. En az bir kere yaptıysam beğen. Hemen beğenelim şunu. Bir kere yaptım. Bir kere değil, çok yaptım. Çok kişi hatırlıyor. Evet. Tabii ki de kanka S olacak. Yok, D olacak. Bunları hiç yapamıyorum arkadaşlar. Sen yeter ki üzülme. Sana 500 kişi gönderiyor. M harfiyle başlayan bir hayvan işte. Maymun. Hadi bunu anladık da. Bu nedir kardeşim? Baba oğlu olduklarını ilk kez duydunuz mu, değil mi? Bana 500 beğeni göre. İyi de bekliyor. Hadi sen ne anlatıyorsun? Kankimin fotoğrafını çekerken ben. Hangisi farklı? Hepsi de farklı. Hiçbirininki yok. Geç. Erkek değil onlar.
Çikolatayı bulan kimse <laughs> kesin cennetliktir. Hangi takım? Beyin. Hangisi farklı? Tabii ki de 2 olacak abi, çünkü onun şarjörü yok. Cin mi? Ha ha, ulan güldürmeyin beni. Gece. Allah'ım sen büyüksün yarabbim. <laughs> Tamam. Parola. Bilmiyorum. Yere düşünce ekran kırılabilir. Yere düşünce zemin kırılabilir. Tamam. Geç. Benim yapabildiğim, ailem benden beklediği. Keşke bütün anneler ölümsüz olsa. Evet. Bardağın en temiz tarafı deyip içiyorsan doğru yoldasın. Kırmızı yanıyor. Canıma kuyruğu bırak istersen. Senin 2 ayda anlattığın konuyu ben 30 dakikada bir sınavda nasıl yapacağım hocam? Evdekiler uyurken ses, ben uyurken hadi ev süpür. Hadi bina daha önde. Hangi binada? Ana. Doğru cevaplı olma. Renk körlüğü testi. <laughs> Ben neden beğenmiyorsunuz? Ay dayanamam beğen. Ayakkabı numaram. Benimkiler burada değil. Abi 1 milyon var mı? Muz alacağım. Altını çizerek söylüyorum. Koca yaşında ikinci gece sen. Ünlü oyuncu Doğan Akcan verdi. Ünlü oyuncu ne lan? Anlamayanlar like. Harika bir oyun buldum, beraber oynayalım. Leonardo da Vinci. Ha! Üf, siktir. Hesap makinesi. Leblebi. Her sene aynı hikaye. Sınavda kağıt dolu gözüksün diye.
Annenizin evine giderken, annenizin evinden <laughs> dönerken. Türkiye'de uzay gönderdiği Göktürk 2'den ilginç görüntüler. Adam mangal yap. Adam ağlarken bile karizma. Kartuş bitmiş. Ve aleykümselam Şükrü abi. Hayallerim suya düştü. Osman'cığım kirayı ne zaman yatırmayı düşünüyorsunuz? Uykusu gelince. Anlamadım. Tamam yatırdım. <laughs> Tamam. Tabii ki de Kemal Sunal rahatlattı. İlk gördüğün üç kelime hangisi? Yangın. Hapis. Vicdan. Trip atan Türk hatunu. Mevlana olur ve olur. Okula müfettiş yok ya hoca. Okula müfettiş gelince hoca. Al. Seven 3-4 kişi var mı? Tabii ki de var. Doğru. Arkadaşlar bugünlük videomuzdan da bu kadar. Bu serinin devamını istiyorsanız videoya like ve yorum yapmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Ha beğenin ha.